Septik birinci Bölüm. Renk karmaşası. Güzel bir gün diyerek pencereden dışarı baktı. Her şey yolunda görünüyordu. Panik atak sahibi biri olarak her güne birçok planla başlıyordu. Bu da o günlerden birisiydi. Her gün ellerini defalarca sabunluyor olmasının yoruculuğunu saymazsak fena sayılmazdı hayatı. Hava yağmurlu mu olacak, şemsiyesini alması gerekli mi gibisinden onlarca soruyu kafasına cevaplayarak evden çıkardı. Yatarken bir de karın bölgesini sıkı sıkı örterdi. Sözde iç organlarını koruyacak işte. Psikoloji bölümünde okumaya bu yüzden karar vermişti. Kendisindeki farklılıklara, sıkıcı takıntılara karşı muazzam bir öfkesi vardı. Annesi bu yüzden ölmüştü. Annem, her şeyim diye aklından geçirdi. Hafiften karnı sancılandı her zamanki gibi. Bu halinden nefret ediyordu. Hipokrat mı demişti? Tüm hastalıklar aşağıdan yukarı gelir diye. Bu yüzden hastalığın yukarı tırmanıp kendini öldüreceği gibisinden yeni bir takıntısı daha vardı nihayet. Takıntılarına alışmaya çalışıyordu. Ruhunun dehlizlerinde hiç bitmeyecek gibi gelen bu karmaşalarda nasıl yaşaması gerektiğini öğrenmek için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyordu. Tek katlı evlerin ip gibi dizildiği, caddenin sarı yapraklarla bezenmiş yollarında ilerleyerek çizgilere basmadan otobüs durağına gidecekti. Her zaman uğradığı pastaneden zeytinli poğaçasını ve sütünü istedi. Tezgahta duran mavi gözlü, kızıl saçlı kızdan. O sırada tezgahtarın eldivenlerine takıldı gözleri. Gerçi bu pastaneyi temiz olduğu için seviyordu. Ama yine de bir göz atmaktan kendini alıkoyamadı. Fazlasıyla. Takılıp kaldım galiba diye düşündü. Bir tuhaflık vardı sanki eldivenlerde. Farklı renklerde eldiven takmasına anlam verememişti. Eldivenlere dikkatle bakması tezgahtar kızı rahatsız etmiş olacak ki cevap verme ihtiyacı duydu. Evet, biraz tuhaf duruyor diye gülümsedi tezgahtar kız. Ellerini havaya kaldırıp eldivenlerini göstererek. Kendime renk katmaya çalışıyorum. Hayat monoton. Biraz sırayı değiştirmek lazım diyerek tekrar işine koyuldu. Sırayı değiştirmek demişti. Neyin sırasını değiştirecekti ki? Çıkarken kızıl kadınla göz göze gelme riskini göze alarak tekrar pastaneye bir bakış attı. Kızıl kadın hala onu takip ediyordu. Bu kadarı yeter diyerek sırtındaki gitar ağırlık yapsa da güçlükle poğaçasını ısırıp sütünü yudumlayarak yoluna devam etti. Sabahları en sevdiği şey buydu. Süt ve poğaça olmasa okula gitmeyeceğim diye aklından geçirdi. Bazen seviyordu dersleri ama dürüst olmak gerekirse okulda çoğu zaman sıkıntıdan patlıyordu. İşte tam bu yüzden vazgeçemiyordu. Çünkü hayatındaki bazı tuhaflıkları çözmek zorundaydı. Zaman zaman insanları inceliyordu. Onların giyimlerine dikkat ediyordu. Özellikle renklere takılıyordu. Renklerin insanlara anlattığını biliyordu. Şöyle bir göz attı etrafında koşuşturan insanlara. Beyaz giyenlerin fazla olduğunu gördü. Saflığı anlatan bu rengi görünce gerçekten her beyaz giyenin saf ve temiz olup olmadığını düşündü. Ama sonrasında belki de kirlenen insanların beyazlara bürünerek teselli olduklarını düşündü.
Siyah giyinenler de vardı. Siyah, sevdiği bir renkti. Gücü anlatan bu rengi seviyordu. Gerçekten güçlü görünmek önemliydi. Tabii ki siyahın diğer yüzü karamsarlıktı. Sadece renk değildi takılıp kaldığı. İnsanların davranışları, hızları, tempoları, bakışları, gülüşleri, öfkeleri, çılgınlıkları ve daha bir sürü şey onlar hakkında ipucu veriyordu. Hızlı yürüyenler, koşuşturanlar, telefonuyla sürekli meşgul olanlar. Hayat akıp gidiyordu her şekilde. Onları incelemek güzeldi. Ama en sonunda neden onlar diye aklından geçirdi. Biraz da kendisini incelemesi gerektiğini düşündü. Kendisi yine siyahlara bürünmüştü. Huzuru aradığında mavilere bürünürdü. Aşkı aradığında kırmızılara bürünürdü. Siyah hayatındaydı. Aslında sadece siyah değilim diye düşünüp toparlardı kendini. Sabah gözlerini açtığında ruh halinin durumuna göre giyiniyordu. Kendini iyi hissettiği anlar azdı. Sadece kendini iyi hissettiğinde aynanın karşısına geçiyordu. Belli bir süre aynada kendini seyrettikten sonra giydiklerinin yakışıp yakışmadığına karar verebiliyordu. İyi olduğunda ne giyse kendine yakıştırıyordu. Ama renkler değişiyordu. Bir an olsun siyahları atıp başka renklerin hayatında olmasından mutlu oluyordu. Çok kararsız kaldığında annesine soruyordu. Ve annesinin fikrini aldıktan sonra sonunda karar verebiliyordu. Giydiği çoğu elbiseyi annesi dikiyordu. O bile bazen siyahlardan yorulduğunu söylüyordu. Ara sıra tartışıyorlardı. Ama annesine sesini yükselttiğinde, onun takıntıları yüzünden ona bağırdığını fark ettiğinde, içindeki pişmanlığa karşı koyamayıp hemen özür dileyip ona sarılıyordu. Annesi her şeyiydi. Babasını tanıma fırsatı hiç olmamıştı. Yıllar önce onları terk edip gitmişti. Belki de annemin bu aptal takıntıları yüzünden bırakıp gitti diye aklından geçirdi. Ve o günden bu yana tüm yük annesinin sırtında olmuştu. Annesine kızmalı mıydı? Yoksa onu anlayamadığı için kendisine mi kızmalıydı? Neticede takıntıları babasının sevgisinin ötesine, belki de kendinin sevgisinin ötesine geçmişti. Artık her şey onun için ikinci plandaydı. Belki de babası kendi başına bir hayat sürmüştü. Tıpkı kendisi gibi. Neticede o da komşulara emanet edilerek büyütülmüş bir çocuktu. Ta ki annesini kaybedene kadar bu böyle devam etti. Bu aptal takıntıların onun canını almıştı. Ve kendisi de aynı sona doğru tepetaklak sürüklenmekten korkuyordu. Ne kadar da benziyorum ona diyerek acı ve tebessümden kurulu bir ifade suratının ortasına oturuverdi. Garip bir varlık olmuştu. Gülen, ağlayan ya da ortasında bir tuhaflıkla bazı arkadaşları onun güldüğünü veya ağladığını ayırt edemediklerini defalarca ifade etmişlerdi. Sadece arkadaşları da değil, hocaları da defalarca aynı şeyi ifade etmişlerdi. İyi mi yapmışlardı? Elbette değil, diyerek içinden geçenleri yanıtlayıverdi, kaldırımın çizgilerine basmadığından emin olarak. Annesinin titizliği ve takıntıları onu alıp götürmüştü. Annesi de korkağın tekiydi. Lanet olası bir korkak diye hasretini, özleminin çaresizliğini, aslında birçok şeyi şikayet edercesine defalarca dile getirdi.
Tam anlamıyla annesini anladığını kabul etmiyordu. Sonuçta annesinin neler çektiğini bilmiyordu. Kocaman yalnızlığının içerisine kaybolup gitmişti annesi. Tek başına savaşmak ne kadar da zordu. Belki bu hayatın zorluğu onu bu hale getirmişti. Korkuyorlardı her şeyden. Hastalıktan, pislikten, belki de her şeyin nedeni ölümden korkuyorlardı. Ölümden korkan annesi her yeri defalarca kilitlerdi. Ve bu ölümü ona getiren şey oldu. Ama kendisinin bir farkı vardı. Korkuyordu ama bazen korkusuz olabiliyordu. Gözü karardığı zaman çoğu insanın yapamayacağı şeyleri yapıyordu. Bu ruh değişkenliği Iris'in yaratılışında vardı. Annesinin korkuları belki de ona bulaşmıştı. Ama o bazen korkusuz olabiliyordu. O okuldayken annesi yemeği ocağa koyup biraz uzanmıştı. Siyah kedisi de ayaklarının dibinde. Ancak uyuyakalınca mutfaktaki yemekten başlayan yangın evin her yerini sarmıştı. Her yeri kilitli olan eve itfaiyenin girmesi epey sürmüştü ve onu kurtaramadılar. Iris eve geldiğinde dışarıda olan kalabalığı fark edince üzüntüden ne yapacağını şaşırmıştı. Etrafına bakındığında insanların ağlayışları içine oturmuştu. Neler oluyor derken sesi kocaman bir yokluğun derinliğinde kaybolup gitmişti. Annesinin cesedini ambulansa götürdüklerinde korkudan ne yapacağını şaşırmıştı. Koşmaya çalışmış, adımları kilitlenmişti. Titreyen elleriyle gözyaşlarını silmeye çalıştı. Sonunda adım atmayı başardı. Birkaç görevli onu durdurmuştu. "Annem!" diye çığlık atarken etraf sallandı. Bütün gökyüzü siyaha büründü. Kapkaranlık bir perde gözlerinin önünden geçerken feryatları o kadar büyüdü ki görevliler onu durdurmakta zorlandı. Sonrasında bıraktı kendini. Acısını kabul etmeye çalıştı. Bir dahası olmayan annesini sonsuzluğa teslim etmişti. Onunla geçirdiği tüm anılar gözünün önünden bir şerit gibi geçmişti. Onun kendi için yaptığı fedakarlıklar gözlerinin önüne geldikçe bu yükün altında ezilmişti. Bazı şeyleri anlamak ne kadar da zordu. Bazı şeylerin değeri kaybedilince anlaşılıyordu. Aslında en zoru bu gerçeği kabul etmekti. Sürekli bir kabus gibi üzerine çöken bu kasvet bulutları nefesini daraltıyordu. Annesinin sesini duyuyordu her tarafta. Ona sesleniyordu. Nereye dönse annesini görüyordu. Koşmak isterken kilitleniyordu. Yakınlaştığında ona dokunuyordu. Ona sarılıyordu. Annesinin yaşadığı acıyı hissetmek istiyordu. Aslında annesinin ölmüş olduğunu kabul etmek istemiyordu. Annesinin yanmış cesedini götürürken içinden bir şeylerin koptuğunu hissedebiliyordu. Aslında anlamalıydı. Okula gitmeden önce annesini defalarca öpmüştü. Bu ayrılığın bir işaretiydi. Ondan ayrılmak istemiyordu. Kendini suçladı bir an. Gitmeseydim belki de annem yaşayacaktı diye söylenirken kendi kendine konuştuğunun farkına vardı. Delilik olup olmadığı umrunda bile değildi.